En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Roketsan tarafından geliştirilen Sungur Hava Savunma Füzesi, bu yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına sunulacak. Milli imkanlarla geliştirilen Sungur Alçak İrtifa Hava Savunma Füzesi, düşük oranlı seri üretime geçmişti. Sungur Füzesi, kabul testi faaliyetlerinin ardından bu yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına sunulacak. Sungur, hem Tek-Er tarafından omuzdan atılmak suretiyle, hem de kaideye monteli olarak platformlardan kullanılabilecek. Konuyla ilgili olarak kısa süre önce açıklamalarda bulunan Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, şu anda Sungur, seri üretimine başlanılan bir platform. Yaklaşık dört dört buçuk kilometre yükseklikte ve sekiz kilometre menzildeki hava hedeflerini etki altına alabilecek, Tek-Er tarafından veya bir platform üzerinden kullanabilecek bir hava savunma sistemi. Şu anda Sungur'un omuzdan atılan versiyonu da dahil olmak üzere seri üretim faaliyetleri devam ediyor ifadelerinde bulunmuştu. Ayrıca Sungur, karadan havaya füze konfigürasyonu haricinde, görüş içi hava-hava füzesi olarak Akıncı'da da kullanılacak. Roketsan tarafından Hisar ve Stinger projelerinden elde edilen tecrübelerle geliştirilen Sungur, hareketli atış yeteneği, gece-gündüz hedef tespit, teşhis, tanımlama, takip ve üç yüz altmış derece atış kabiliyetine sahiptir. Görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlık kullanabilme kapasitesine sahip olan Sungur, üstün özellikleri dolayısıyla dördüncü nesil MANPADS olarak da nitelendirilmektedir. Muharebe sahası ve geri bölgede bulunan hareketli ve sabit birliklerin ve tesislerin alçak irtifa, kısa menzilli hava savunmasını sağlayacak Sungur, Şubat iki bin yirmi bir tarihinde yapılan atışlı testlerinde yüksek hızlı hava hedefini azami menzil ve irtifada tam isabet ile vurarak imha etmeyi başarmıştı. Sungur'un sahip olduğu görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlık teknolojisi, hedef vuruş hassasiyetini artırırken, envanterde mevcut benzer sistemden daha yüksek infilak gücüne sahip harp başlığı ile hava hedeflerinin imha edilmesinde de önemli bir avantaja sahip. Yine muadillerine göre daha uzun menzilde etkin olmasını sağlayan sevk sistemi ve ateşleme öncesi kullanıcının hedefi uzak mesafeden algılama ve görüntülemesine imkan sağlayan nişangah kullanımı, füzenin etkinliğini ve vuruş olasılığını artıran diğer teknolojiler olarak yerini alıyor. Güncellemeye olanak veren dost-düşman tanıma sistemine sahip olan Sungur, atış öncesi hedefe kilitlenme ve at-unut yetenekleri ile de kullanıcıya çeşitli avantajlar da sunuyor. Hava savunma erken ikaz ve komuta kontrol sistemi ile entegre olabilen Sungur, böylelikle muharebe sahasında diğer birliklere tam entegre görev icra edebiliyor.